Kendisi düşünür, psikolog, yazar. Aslında birçok kimliği var. Türk halkının gönlünde taht kurmuş. Doğan Cüceloğlu adını burada yaşatmak, buraya gelen her çocuğun onun fotoğraflarını görmesi, onun sözlerini okuması bizim için büyük bir mutluluk. Onlar için de çok büyük bir şans olacak. Kendisine sorsaydık o da herhalde bütün gün çocukların oynadığı, gülümsediği, zamanını geçirdiği bir yerde benim adım yaşasın derdi. Beşiktaş'ın değerlerini elimizden geldiğince Beşiktaş'ta yaşatmaya, yaşamaya ve geleceğe taşımaya gayret ediyoruz.
Hep birlikte bir çocuk parkıyla sevgili eşimin güzel sözlerini ve fotoğraflarını çocuklarla ve anne babalarla buluşturmuş olduk. Bu şekilde anmış olmak çok güzel. Sağ olun, var olun.